Üçüncü soru arkadaşlar. Kardis sineği larvaları çakıl, kum, dal parçaları gibi maddeleri ipek ile bezerek koruyucu koza oluşturur. Bakın larva kozası. Bir sanatçı larvaların koza oluşturma faaliyetinden yararlanarak onların birer kuyumcu gibi üretim yapmasını sağlamıştır. Süreç içinde larvaların etrafına altın pulları ve safir gibi değerli malzemeler serpiştirerek onların daha sonra mücevhere dönüşebilen kozalar hazırlamasına aracılık etmiştir. Olgunlaşan larvalar yuvalarını terk ettiğinde geriye süslü birer boncuğa benzeyen sanat eseri kalır. Şekilde 2'de bu da. Gördüğünüz gibi şuralara örmüş arkadaşlar. Sonra terk ettikten sonra dolayısıyla ne kalmış? Güzel kolyeler, bilezikler kalmış. Sanatçı bunları alıp ipe dizerek kolyeler ve bilezikler üretmektedir. Kardis sineği larvalarının davranış özellikleri ve bundan yararlanan sanatçıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Larvaların doğal ortamdaki maddeler ile oluşturduğu koza, bakın larvalar ne yapmışlardı? Doğal ortamdaki malzemelerle koza oluşturmuşlardı. Koza oluşturmuşlardı. Bunlar şekil 1'de verilmişti zaten. Avcılarından korunmasını sağlayarak yaşama şansını arttırır. Evet arkadaşlar, bakın bu kozalar avcıları onlar bu kozaların içerisinde göremezler ve yaşama şansı artar avcıların. Avcılardan korunurlar ve av olmazlar. Yaşama şansları artar arkadaşlar. İkincisi B seçeneği koza oluşturma kardis sinek larvaları için fiziksel koşulların bertaraf edilmemesine neden olan olumsuz bir özelliktir. Hayır arkadaşlar. Bakın olumsuz bir özellik değil. Bununla ilgili olumsuz olduğu ile ilgili herhangi bir bilgi verilmedi. Daha doğrusu olumlu zaten. Sanatçının larvalarının değerli madenlerle oluşturduğu yapılardan takı eşyaları yapması biyoteknolojiye örnektir. Bakın biyoteknoloji olması için bu canlının özelliklerinden başka bir şekilde yararlanması lazım. Aynı özellikleri oluşturulabilecek yapılar oluşturmak lazım. Sistemler oluşturmak lazım. Larvaların koza oluşturma davranışı ortamda bulunan maddelere göre değişkenlik gösterir. Hayır arkadaşlar, bununla ilgili de herhangi bir bilgi verilmemiş. Burada sizin sıkıntı çekeceğiniz kısım arkadaşlar, Yani A ve C seçeneği arasında kalacaktınız. Acaba bu biyoteknolojidir mi diye. Ama biyoteknoloji bakın bu şekilde değildi. Biyoteknoloji nasıldı mesela? Bir örnek verecek olursak arkadaşlar, insülin hormonu üretmek için bakterileri kullanıyorduk. Bakteriler hızlı bir şekilde çoğalabildiği için biz ne yapıyorduk? Bu hormonu üretebilecek bir hale getiriyorduk ve hormonun üretilmesini onlar sayesinde sağlıyorduk.